Merhaba arkadaşlar. Bu sefer sizlere sadece sesimle ulaşmaya çalışacağım. Şimdi makro iktisat konu anlatımları ve soru çözümleri başladı. Dolayısıyla üyeliklerde yer alan seviyelerle ilgili bazı değişiklikler olacak. Biliyorsunuz katıl butonu ile üyemiz olup kanala ait bazı ayrıcalıklardan yararlanabiliyorsunuz. Ne gibi hocam bu değişiklikler? Şimdi zaten tabloda da görüyorsunuz, eski halini ve oluşacak yeni halini özetledim. Seviye 1'de herhangi bir değişiklik yok. Mikro iktisat soru çözümü aynı olduğu gibi devam ediyor. Seviye 2'de bazı değişiklikler var. Eski hali mikro iktisat soru çözümü artı mikro iktisat ders notları idi. Ancak şimdi yeni halini oluşturacağız ve seviye 2 mikro iktisat yanında makro iktisat soru çözümlerinde kapsayacak. Tabii dolayısıyla seviye 2 satın alan arkadaşların artık mikro iktisat PDF ders notlarını görmesi mümkün olmayacak. YouTube tarafından zaten seviye 2 iptalinden dolayı onlara ücretleri iade edilecek. Yeni durumda ne oluyor? Seviye 3 ekleniyor ve seviye 3 tüm ayrıcalıkları kapsıyor. Mikro soru çözümü, makro soru çözümü ve mikro iktisat ders notları. Dolayısıyla seviye 2 üyeliği iptal edilen arkadaşlar ücretleri iade ediliyor YouTube tarafından. Seviye 3'ü satın alarak tüm ayrıcalıklara kavuşuyor. Bu arada biliyorsunuzdur ama gene ben hatırlatayım. Bir üst seviye alt seviyelerdeki tüm ayrıcalıkları kapsar. Yani seviye 2 satın alındığı an hem mikro makro soru çözümü, seviye 3 satın alındığı zaman mikro makro soru çözümü artı mikro iktisat ders notlarına ulaşacaksınız. Teşekkür ederim dinlediğiniz, vakit ayırdığınız için. Saygılar.